Ben demin. Bu beni.
Burada ayakta kuralına göre oynayacaksın.
Nasıl söyleyeceğim?
Akşam güzel bir modla. Fatih kesin.
Ali Rıza hani sana bir gün demiştim ya. Bir gün herkes kaybeder diye.
Kızılcık Şerbeti dizisinde olaylar gittikçe büyüdü. Böyleyken artık yeni bölümde yaşanacak sürpriz olaylar ve büyük şoklar bizleri bekliyor olacak. Abdullah her ne kadar şimdi gözü boyamış olsa da Işıl'ın gerçek yüzü ona büyük bir şok yaratacak. Hal böyleyken aile içi kargaşalar da büyümeye devam edecek. Işıl sezon finalinde Pembe'nin ölümüyle ilgili çıkacak gerçekte kendisini artık büyük bir sıkıntıya sürükleyecek. Hal böyleyken ve finalde büyük bir veda da gerçekleşmiş olacak. Nursema aynı şekilde Işıl'ın üzerinde yürürken Işıl'ı deşifre edecek kişi ise büyük bir sürpriz olacak. Abdullah bunca zamandır Pembe yaşadığı her şeyi kendisi de yaşayacak. Şimdi sizler de efsane ilerleyen dizimiz final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuza görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.